The future for decades to come. That's what I'd like to talk with you about tonight.
Türkiye'de değil de Amerika'da doğsaydım ne olurdu acaba?
Now, earlier this morning, I returned from Israel, becoming the first American president to travel there during the war.
Lan ya da Amerikan başkanı olsaydım nasıl bir şey olurdu
I met with the Prime Minister and members of his cabinet, and most movingly, I met with Israeli.
Sen İngilizce biliyor musun? Yo, bilmiyorum. Tamam lan tamam, atmayın.
Sen önce dişlerini fırçala, dişlerini fırçala.
Daha sabah fırçaladım be.
İyi o zaman bir daha fırçala.
Eve girerken dış kapıyı kapattın mı? He, unuttum ha.
Ayakkabıları içeri aldın mı?
Aldım mı hatırlamıyorum ki lan.
Kendi işlerini yapmaktan aciz. Bir de Amerikan başkanı mı olacaksın? Sen önce muhtar ol.
Aha, en küçük iç sesim bile bana karşı. Kimsin lan sen? Otur oturduğun yerde. Apartmana yönetici yapmazlar lan seni. Lan bir susun bir susun, anladık. O adamı tuvalete bile başkası götürüyordur. Ona ne diyeceksiniz? Doğru.
Doğru, doğru, doğru.
Doğru. Doğru. Doğru.